Evet, İlimizde depolanmış olan Sağlık Bakanlığı'na ait Sahra Hastanesi'nin acil durumlarda kullanımını sağlamak, hizmete sunmak için şimdiden hazırlıklı olmak adına Sağlık Bakanlığımız Acil Hizmetler Genel Müdürlüğü, UMKE ekipleriyle Türkiye'nin değişik illerinden, Adana'dan, Ankara'dan, Tekirdağ'dan gelen UMKE personeli, sağlık personeli arkadaşlarımıza burada bir hazırlık mahiyetinde çalışma yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Bizde depolu bulunan konteynerlerde olan Sahra Hastanesi'nin kurulumunu ve sökülümünü yapacaklar. Tabii bu tür hastaneler olağanüstü durumlarda kullanılıyor. Olağanüstü durumlarda da gerek deprem olsun gerek diğer afetlerde olsun arkadaşlar hızlıca müdahale ederek bunları kurarak orada tıbbi gereksinimleri hazırlıyorlar. Sizlerle de beraber gezdik. Adeta tek bir çatı altında hastane fonksiyonunu yürütecek şekilde kaberhanesinden ameliyathanesine kadar tüm detaylar düşünülmüş. Personelin yatakhanesinden sosyal ihtiyaçlarını giderecek şekilde yapılandırılmış bir sistem hem yazın hem kışın kullanılabiliyor. Demin de dediğimiz gibi afet anlarında ihtiyaç duyulduğunda kullanabilmek için bunlara hazırlıklı olmak lazım. Malzeme olarak da hazır, personel olarak da hazır. Bu tür tatbikatlarla, bu tür çalışmalarla personelin bu konudaki deneyimleri artırılmış oluyor. Burada hem sökme, kurma deneyimini edinecekler. Şimdi yavaş yavaş sökmeye başlayarak sökme ve depolama deneyimini edinmiş olacaklar. Onlar açısından verimli bir çalışma oldu. Bu şekilde de Sahra hastaneleri ihtiyacı anlamında da her türlü afete hazırlık ilimizde de yapılmış oldu çalışmalarından birisi. Tabii diğer kurumlarla da burada Büyükşehir Belediyesi'nin yer desteği ve diğer lojistik destekler önemli. Kızılay'ımız burada, AFAD'dan arkadaşlarımız burada. Diğer kurumlarla beraber siz kıymetli basın mensuplarının da bu tür çalışmalarla halkımızı bilgilendirmesiyle topyekün bir afet hazırlığı, depremler, taşkınlar, günümüzde her zamanki şeyinden daha öteye geçmiş olan yangınlar, tarihi yangınlar yaşıyoruz. Tarihi kuraklıklar var, sıcaklık dereceleri tarihi rekorlar kırıyor. Bunların hepsi üst üste gelince anormal, şimdiye kadar yaşamadığımız yangın olayları yaşıyoruz. Bu tür olaylarda lazım olduğunda hemen anında bölge illerinde kurulabilecek, en yakın ilde depolanan yerden alınıp kurulup vatandaşımızın hizmetine verilecek şekilde hazırlar. Her zaman dediğimiz gibi Allah afetinden korusun ama bizim de afetlere ülke olarak, il olarak, kurumlar olarak hazırlıklı olmamız lazım. Bu hazırlıkların yapılması için de Kocaeli'de tüm kurumlar, TAMP planında, İRAP planındaki tüm kurumlar elinden gelen çabayı sarf etmektedirler.